Demedi Demeyinİz. 2019 Efsun Yayınları. Yazar Merziye Daloğlu. Yayın Yönetmeni Mehmet Işık. Editör Niyazi Kara. Hep bugünü beklediler. Kitabı ellerine alacakları günü. Olmadı. İnşallah gökyüzüne ulaşır bu satırlarım. Anneme, babama ve abime. Bu kitabın oluşmasında o kadar çok kahraman var ki, öncelikle beni yüreklendirip yazdıklarımı bir araya getirmemi sağlayan, beni toparlayan sevgili yazarlar Niyazi Kara ve Mehmet Işık'a, kitabın oluşumu esnasında beni anlayışla karşılayıp yetişemediğim işleri görmezden gelen sevgili eşime, her zaman biz arkandayız diyen İrem Nazım'a, Esma'ma, Sait'ime, İpek Lalime, yani dört yapraklı yoncalarıma ve tabii ki kitap istiyoruz artık diye direten tüm gönül dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Merziye Daloğlu. Aldanmak. Her aldanış bir öncekine benzer aslında. Bu sefer aldanmam dersin, bir bakmışsın aldanışın tam da ortasındasın. Kimi zaman geç kalmışsındır uyanmakta. İş işten geçmiştir. Aklın seni çoktan terk etmiştir. Kimi zaman tam zamanıdır vazgeçmenin. Aldanışa uyanmışsındır. Acı olan her seferinde aynı kişiye yeniden aldanmandır. Sana kendini asla affettirmeyen aldanış da budur işte. Doğa boşluğu sevmez. Boşluk, her ölenin yerine bir doğan, her gidenin yerine mutlak bir gelen olur. Ama gelen de kendi boşluğunu doldurmaya gelmiştir. Sen kendi boşluğunun verdiği can havliyle sarılırsın hayatındaki yeniye. Sevmediğin kadar sever, gülmediğin kadar güler, kimselere bakmadığın kadar bakarsın gözlerinin içine. Ama yetmez bunların hiçbiri. Sende boşluğunu dolduran taşar ve gider. Gitsin de zaten. Doğa boşluğu sevmez. Her ölenin yerine bir doğan, her gidenin yerine bir gelen olur.
Bazen. İnsan bazen yanlış yolda olduğunun farkına varır. Fakat dönse çok yol kat etmiştir. Yazık der. Devam etse bir yere varamayacağını bilir. Eyvah der. Yolu yarılayanlara. Yolun yarısına epey geçmiş bir yaşta olarak ne öğrendin şimdiye kadar deseler, her gelenin gideceğini, her acının azalacağını, hayatta hiçbir şeyin seni üzecek kadar hükmü olmadığını, herkesle kahkaha atabildiğini ama yalnız ağladığını, ölümden gayrı her şeyin çaresi olduğunu, çok geçten daha kötü bir kelime olmadığını, her şeyin zamanında önemli olduğunu, bir saniye sonrasının kaygısına düşmeden yaşamak gerektiğini, aslında herkesin kimsesiz olduğunu, yaralarına süreceğin merhemin sadece sen ve zaman karışımı olduğunu, derdin üstünde dertler olduğunu, kimi nereye koyacağının kararını sadece senin verebileceğini, manevi gücün maddi güçten daha çok sana yarayacağını, en zor şeyin kendini avutmak ve kendini affetmek olduğunu, zamanınızı keyif aldığınız insanlarla geçirmenin paha biçilmez olduğunu, insanlara sınırsız şans tanımanın en büyük hata olduğunu öğrendim derim.